Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle beraber asal sayılar konusuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Asal sayı konusunun aslında temelini biz önceki videolarımızda attık diyebilirim. Çünkü neden? Bir şeyi, bir sayının asal sayı olup olmadığını bilebilmemiz için öncelikle bizim ne yapmamız gerekiyor? Ee, o sayının bir sayıya bölünüp bölünmediğini kontrol etmemiz gerekiyor. Yani bölünebilme kurallarını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de bölünebilme kurallarını ben size en başta anlatmıştım. Bölen çarpan konusunu falan. Ee, o yüzden bu asal sayılar konusunu öğrenirken de çok fazla zorlanacağınızı düşünmüyorum. Eğer o videoları izlemişseniz, ama izlememişseniz sizlerden ricam o videoları izledikten sonra bu asal sayı videosunu mutlaka izleyiniz arkadaşlar. Ee, kullanmış olduğumuz kaynak Çanta Yayınları Etkinlikli Kazanım Soru Bankası'nı kullandık arkadaşlar. Ee, hangi kitap ve o kitabın hangi sayfasındaki soruları kullandığımıza dair bilgi sahibini açıklamaları okuyarak e, elde edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce sizlerden her zamanki gibi ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve bizleri sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi rica ediyoruz ki daha geniş kitlelere bu videolar ulaşabilsin değerli arkadaşlar. Evet, şimdi asal sayılar konusuna başlayalım. Şimdi asal sayı nedir? Önce tanımdan gidelim. Tanımı bilelim ki konuyu da biraz daha hakim olalım. Tanım her zaman önemlidir arkadaşlar matematikte. Ne diyor o tanım? Yani asal sayının tanımı diyor ki bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılar asal sayı denir diyor. Yani ben o sayının asal sayı olup olmadığına karar verebilmem için o sayının bir ve kendisinden başka bir sayıya bölünüyor mu, bölünmüyor mu? Onu kontrol etmem lazım. Eğer kendisinden başka ve birden başka herhangi bir sayıya bölünmüyorsa ben onu asal sayı diyeceğim. Dolayısıyla burada bölünebilme kuralları karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Mesela on üç ile başlayalım. Şimdi arkadaşlar on üç mesela iki ile bölünme kuralı. ikiye bölünüyor mu? Sonu çift olmadığı için bölünmüyor. E, üçe bölünüyor mu? Rakamların toplamı dört, üçün katı değil, bölünmüyor. E, dörde bölünüyor mu? dördün katı değil, son iki basamak zaten iki basamaklı. Burası bölünmüyor. beşe bölünüyor mu? O şekilde kontrol ediyorum. beşe de bölünmüyor çünkü son basamak sıfır ya da beş olması lazımdı. altı ile bölünmez çünkü zaten iki ile bölünmeyen, üç ile bölünmeyen altı ile hayli hayli bölünmüyor arkadaşlar. Ee, gelelim şimdi on ile bölünmeye. on ile bölünüyor mu arkadaşlar? Bölünmüyor. E, o zaman ne diyoruz biz bunu arkadaşlar? Biz bunu asal sayı diyoruz. Yani yanına tik koyuyoruz. Gelelim şimdi on altıya. Arkadaşlar on altı ilk gördüğümde çift sayıdır değil mi? Yani bir ve kendisinden, yani bir ve on altıdan başka bir sayıya bölünür mü? Bölünür. Mesela ikiye bölünür. Direkt başka zaten hiç araştırmama bile gerek yok. Direkt başka bir, herhangi bir tane sayıya bölündüğü anda direkt bırakıyorum. on dokuz. Baktığımda ikiye bölünmüyor, üçe bölünmüyor. Çünkü rakamların toplamı üçün katı değil. Rakamların toplamı on. E, dörde bölünmüyor, e, beşe bölünmüyor, altıya bölünmüyor, ona bölünmüyor. E, ne yaparım ben bunu arkadaşlar? Bunu asal sayı derim. yirmi bir. Baktığımızda rakamların toplamı ne arkadaşlar? iki ile biri topladığımızda üç, üçe bölünüyor değil mi?
Yani rakamların toplamı üçün katı. O zaman bu asal sayı değildir arkadaşlar. Gelelim yirmi dokuza. yirmi dokuz baktığımızda ikiye bölünmüyor, üçe bölünmüyor, dörde bölünmüyor, beşe bölünmüyor, ona bölünmüyor. Bütün bölünebilme kurallarını anlattık. Şimdi bunları tekrar tekrar her bir sayıda anlatırsak çok ama çok uzun sürer arkadaşlar bu ders. O yüzden de diyorum ki zaten ne yapın? O bölünebilme kurallarıyla alakalı dersimizi ve videomuzu izleyin mutlaka arkadaşlar. Şimdi bakalım yirmi dokuz hiçbir sayıya bölünmüyor, asal sayı. otuz bir ikiye, üçe, dörde, beşe, altıya, e, hatta hatta yediye, sekize yani ona hiçbir sayıya bölünmüyor. Dolayısıyla bu asal sayıdır. otuz yedi arkadaşlar bakıyorum üçe bölünmüyor, dörde bölünmüyor, ikiye bölünmüyor, beşe bölünmüyor, ona bölünmüyor. Sırasıyla bölünebilme kuralları en küçükten en büyüğe doğru ne yapıyorum? Kontrol ediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu da asal sayı. otuz dokuz baktığımızda bakın üç ve dokuzun toplamı on iki. on iki nedir? üçün katıdır. O zaman bu üçe bölünür. Bu asal sayı değil diyorum. Ee, kırk bir arkadaşlar, kırk bir. kırk bir hiçbir sayıya bölünmüyor. kırk bir asal sayıdır. elli bir arkadaşlar beş ile birin toplamı altı. altı olduğu zaman üçün katı oluyor yani. Bu asal sayı değildir arkadaşlar. altmış bir e, arkadaşlar nedir? Asal sayıdır. elli bir asal sayı değildir. altmış bir asal sayıdır. yetmiş üç ikiye bölünmüyor, üçe bölünmüyor, dörde bölünmüyor, beşe bölünmüyor derken hiçbir sayıya bölünmüyor. yetmiş üç asal sayıdır arkadaşlar. Sizlerden ricam bazı sınavlarda hani biz size yedi ile bölünebilme kurallarını şu an için anlatmadık. Çünkü altıncı sınıf konusunda bu yok. Ama ilerleyen senelerdeki sınıflarınızda bunlar mutlaka anlatılacaktır. Arkadaşlar şu doksan bir sayısına dikkat etmenizi rica ediyorum sizin. doksan bir. Bak dışarıdan baktığında asal sayı gibi durur ama doksan bir arkadaşlar yedi ile bölünür. O yüzden sizden ricam e, sayı büyük de olsa doksan bir mesela e, o sayıyı mesela yediye bölün arkadaşlar. Anlaştık mı? Çünkü gözden kaça bölünüyor? yedi ile e, bölünüp bölünmediği sayının. Mesela dışarıdan baktığında baktığında doksan bir asal gibi duruyor. Neden diyorsun? Çünkü otuz bir asal. E, e, baktığında kırk bir asal. E, altmış bir asal. Ay Allah'ım otuz doksan bir de asal mı acaba? E, asal gibi duruyor. Neden? E çünkü sonu iki ile bölünmüyor değil mi? Yani iki, ikinin katı değil. üç ile de bölünmüyor. E dört ile de bölünmüyor. Baktığında beş ile de bölünmüyor. on ile de bölünmüyor derken e, ne yaparsın? Tak da asal dersin bu sayıyı. Ama doksan bir arkadaşlar yedinin on üç katı. Bu sayıya sizden rica ediyorum. Hatta şöyle şuralara ünlem işaretleri koyuyorum bol bol. Dikkat edin, doksan bir asal sayı değildir değerli arkadaşlar. Şimdi okuldaki sınavda kesinlikle her sene arkadaşlar banko sorulan bir konuya geldik. Aslına bakarsanız çok fazla bir önemi, size bir katkısı yoktur. Ama nedense bilmiyorum, bence mantıksız sormaları her sene bu soruyu. E, nedense bilmiyorum bu soruyu soruyorlar arkadaşlar. Çarpan ağacını Ee, tekrar ediyorum, hiçbir katkısı yoktur arkadaşlar bence e, sizi geliştirebilmek, matematiğinizi ilerletebilmek için, ama bu soruyu soruyorlar. Kolay olduğu için soruyorlar diye geçiyorum arkadaşlar. Şimdi az çarpan ağacını ben size anlatacağım. Çarpan ağacında mantıkta nedir? Çarpan ağacı dediğimizde aynen böyle ağaç gibidir. Çam ağacı gibi görüntüsü vardır. Çam ağacı gibi görüntüsü vardır. En üstte sayının kendisi vardır arkadaşlar. Siz şimdi bunu parçalayacaksınız arkadaşlar. Ağaç gibi böyle açacaksınız. Tamam mı? Şimdi değerli arkadaşlar, asal sayılara dikkat edeceksiniz. iki, asal sayı üç, asal sayı beş, asal sayı yedi, asal sayı on bir asal sayı değil mi? Şimdi altmış mesela en küçük asal sayıdan başlayacaksın. iki ile bir sayının çarpımı olur mu altmış? Olur. O zaman dersin ki iki ile arkadaşlar otuzun çarpımıdır. Asal sayıyı ise sol tarafa yazmaya dikkat et, tamam mı? O asal sayıyı sol tarafa yaz. Diğer çarpımı bu tarafa yaz. Sizden rica ediyorum. Şimdi devam edelim. otuz mesela hangi iki sayının çarpımıdır? Mesela iki ile çarpımı mıdır otuz arkadaşlar? iki ile çarpımıdır değil mi? iki ile on beşin çarpımıdır. Mesela şuraya ikiyi yazalım, şuraya on beşi yazalım. Dedik ki hani şuraya asal sayı, buraya normal sayı yazalım. Yazdık. on beşi buraya yazdım, ikiyi buraya yazdım. Tamam. Şu on beşe bakıyorum şimdi. on beş nedir arkadaşlar? on beş beş ile üçün çarpımıdır. Çünkü ikisi de asal olduğu için artık hiçbir şekilde gerek yok. Baktığınızda buradaki yol hep asallarda bitmiş değil mi arkadaşlar? Asallarda bitmiş. Şimdi baktığınızda aslında buradaki altmış sayısı nedir? altmış sayısı nedir? altmış sayısı iki çarpı iki çarpı beş çarpı üçtür. iki çarpı iki çarpı beş çarpı üç çarptığında altmışı bulursun. Ama çarpan ağacında sen bunu böyle bırakmazsın. Ne yaparsın? Şimdi baktığınızda iki burada bitmiş mi artık yolu? Bitmiş. O zaman sen bunu dersin şöyle uzatırım ben bunu. Uzattın. Buraları da hep ikiyi yazarsın şöyle. Bu yol hep iki yolu olsun. Şurada otuz, iki ile on beşin çarpımı. ikinin yolu burada bitti mi? Asal mı artık? Asal. Herhangi iki tane sayının çarpımı olarak yazamam. Şunu da şöyle devam ettirirsin. Buraya iki yazıverirsin. Şu otuz arkadaşlar iki ile on beşin çarpımı değil mi? O zaman iki ile on beşin çarpımı derken şöyle iki tane dal açarsın oradan. on beşte şu beş ile şu üçün çarpımı, evet. O zaman şu beş ile şu üçten de şu, şu şekilde üçe de bir dal açarsın. Gördüğünüzde çarpan ağacı da bu şekilde olmuş olur arkadaşlar. Hemen şunu da çözelim. Hem de biraz daha konunun mantığı oturmuş olsun. kırk. Herhangi iki tane sayının çarpımı. Bir tanesi asal sayı olsun. iki ile mesela değil mi? iki ile iki ile yirminin çarpımıdır arkadaşlar. yirmi nedir? iki ile onun çarpımıdır. Bakın yirmi iki ile onun çarpımı oldu. Tamam. on nedir arkadaşlar? iki ile beşin çarpımıdır. iki ile beşin çarpımıdır. Tamam. Baktığınızda kırk iki çarpı iki çarpı iki çarpı beştir arkadaşlar. Yani bunların çarpımı nedir? Bunların çarpımı kırktır arkadaşlar. Şimdi ikinin çarpımı burada bitmiş. O zaman devam ettir, iki yap. Çünkü neden? Şu en sondakiyle aynı hizaya gelsin diye yapıyoruz bunu. Şuradaki ikiyi de devam ettirelim. Şöyle iki ve iki diye devam ettirelim. Şu en sonunda geldiğimiz ayda hepsini getirdim ve bu şekilde ağaç e, görüntüsü almış oldu değerli arkadaşlar. Hemen şimdi devam ediyorum dersimize bir sonraki sorumuzla. Bu soruda da ne anlatıyor arkadaşlar? E, bu soruda yine bir asal sayı var. Konumuz zaten bir asal sayı. Diyor ki üç üçgen iki basamaklı sayısı bir asal sayıdır diyor. Buna göre üçgen yerine yazılabilecek rakamları yazınız diyor arkadaşlar. Ee, şimdi otuzlardaki bir sayı bu değil mi? Ben şimdi öncelikle burada sizin e, detaylı bir şekilde anlatacağım bu konuyu. Nasıl anlatacağım? otuzlardaki bütün sayıları bu şekilde yazmaya çalışacağım arkadaşlar. otuzlardaki sayıları yazdığımda nedir mesela? otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz değil mi? kırka geçmiyorum artık, otuzlardaki bir sayı değil. Arkadaşlar asal sayı olabilmesi için neydi? Bir sayının bir ve kendisinden başka bölen olmaması lazımdı. Biliyorum ki ben arkadaşlar şuradaki sonu sıfır, iki, dört, altı ve sekiz olanlar direkt zaten otomatikmen nedir? Çift sayıdır. E o zaman çift sayısı bu ikiye bölünür mü? Ha, demek ki bir ve otuzdan başka bir sayıya bölünüyor. bir ve otuzdan başka bir sayıya bölünüyor. Yani kendisinden başka herhangi başka bir sayıya bölünüyor değil mi? ikiye bölünüyor yani. Bölünüyor, ikiye bölünüyor. Tamam. Şimdi iki ile bölünebilme kuralına göre ben bayağı bir sayı eledim burada. Demek ki aslında bu tarz sorularda ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki çiftleri yazmıyoruz. Aslında bizim en başta ne yapmamız lazımdı biliyor musunuz? otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz yedi, otuz dokuzu yazmamız lazımdı. Yani direkt zaten bildiğim için sonu iki ile bitiyorsa, yani sonu çiftse daha doğrusu arkadaşlar benim orada kesinlikle o çift sayıyı yazmam lazım. En basitinden ikiye bölündüğü için. Tamam. otuz bire bakalım arkadaşlar. otuz bir, üç ile birin toplamı nedir? üç ile birin toplamı dörttür. E, demek ki bu üçe bölünmüyor. Şimdi artık üç ile bölünme kuralına göre bakıyorum. E, baktığımda dört ile de bölünmüyor otuz bir. E, beş ile de bölünmüyor. Sonu çünkü sıfır ya da beş değil. altı ile bölünmez. Zaten üç ile bölünmeyen altı ile de bölünmüyor. Dediğim gibi bölünebilme kuralını mutlaka izleyin arkadaşlar. E, yedi ile de bölünmüyor. yedinin katı değil. E, baktım on ile de bölünmüyor. Demek ki burada arkadaşlar otuz bir nedir? Asal sayıdır. Bunu buraya kenara yazdım. Şimdi gelelim otuz üçe. Arkadaşlar benim bunun dışında aslında şurada e, üçün katı olanları da, yani rakamlarının toplamı üçün katı olanları da dikkate almam lazım. Mesela üç artı üç altı, rakamlarının toplamı üçün katı. Dolayısıyla bunu sen direkt elersin. Zaten üç ile bölünüyor. Bak mesela şurada bir otuz dokuz var. Bunu da elersin. Neden? Çünkü rakamlarının toplamı üçün katı. Doğru mu? Ne kaldı elimde benim şimdi? otuz beş kaldı. Şimdi sen yani dediğim gibi üçün katı olanları, rakamların üçün katı olanları direkt elersin. Şimdi sen son rakamı beş ya da sıfır olanları da direkt elersin. Neden? Çünkü dersin ki bu sayı zaten kesinlikle beşe bölünüyor. Bunu da eledin. Hiçbir şey kalmadı ki elinde. Ne kaldı elinde şu an? otuz yedi kaldı. otuz yedi otuz biri kontrol ettim. Asal sayı olduğunu artık karar verdim. otuz yediye bakalım. iki ile bölünmüyor demiştik zaten. üç ile de bölünmüyor. Çünkü rakamların toplamı üçün katı değil. Ee, onun dışında arkadaşlar E, baktığımızda beş ile de bölünmüyor dedik. Zaten e, altı ile de bölünmüyor, dokuz ile de bölünmüyor derken ne yaptık? otuz yedinin de artık arkadaşlar asal sayı olduğuna karar verdik. Demek ki otuzlarda bir sayı var ki o asal oluyor. otuz bir ve otuz yedi değil mi? otuz bir ve otuz yedi asaldır. Yani burada nedir arkadaşlar? Buradaki durum e, üçgen yerine demek ki bir ve yedi gelir. Dolayısıyla cevabımız bir ve yedidir arkadaşlar. Bu sayılar gelir diyoruz. Bu şekilde oluyor çözümü. Evet, şimdi gelelim bu tarz bir soru var. Yani burada birler basamağı, bir önceki sorumuzda birler basamağını sordu. Burada da mesela onlar basamağını soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir not düşelim şuraya. Birler basamağına göre karar verdiğim, yani bölünebilme kuralları neydi arkadaşlar? iki ile bölünme kuralı, beş ile bölünme kuralı, e, hatta bunda dört ile bölünme kuralını da dikkate alabiliriz. Çünkü birler ve onlara bakıyor yani ikisine beraber bakıyor. Sonuçta birler basamağındaki sayı da önemli. Ee, onun dışında arkadaşlar altı ile bölünme kuralı, on ile bölünme kuralı. Değil mi? Bunlar da hep birler basamağı önemli. Onun dışındaki bölünebilme kuralları neydi arkadaşlar? üç ve dokuzdu değil mi? E ben zaten burada benim birler basamağındaki rakam belli mi? Belli. yedi. E artık ben birler basamağına göre karar vermem ki. Neye göre karar veririm? üçe ve dokuza göre karar veririm. Ha, demek ki şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. yedi ile neyi toplarsam üçün katı olur. Mesela yedi ile e, arkadaşlar ikiyi toplarsam üçün katı olur. yedi ile arkadaşlar beşi toplarsam üçün katı olur. yedi ile arkadaşlar neyi toplarsam sekizi toplarsam üçün katı olur. Değil mi? E, bunu da bu şekilde buldum. E, ne yaptım? E, şimdi bu sayıların artık arkadaşlar ben ne olduğuna karar verdim. Bu sayıların ben üç ile bölündüğüne karar verdim. Zaten şurada dokuz, e, dokuz ile bölünebilme kuralı burada işler mi arkadaşlar? Şurada işliyor mesela, değil mi? üç ile bölünebilme kuralına baktığın için dokuz ile bölünme kuralına da bakabilme ihtimali var. Çünkü üç ile dokuz ile bölüne, bölünen bir sayı kesinlikle üçe de bölünüyor zaten. Senin üç ile bölünebilme kuralına baktığın sayılar arkadaşlar nedir? Nedir arkadaşım? E, dokuz ile de bölünebilme ihtimali var. Mesela bak şu dokuz ile bölünüyor gibi. Anlaştık. Şimdi o zaman e, burada arkadaşlar e, iki basamak dediği için sıfır yedi yazmıyorum. on yedi geri kalan sayıları yazıyorum. yirmi yedi burada olmuyor. Asal olmuyor. otuz yediye geçiyorum. Ondan sonra e, kırk yediye geçiyorum. elli yedi yazmışım burada. altmış yediye geçiyorum o zaman. yetmiş yediye geçeyim mi? İşte yedi ile bölünme kuralına dikkat et. yedi ile bölünür mü yetmiş yedi? yedi ile bölünür. yedi yedi o yedinin on bir katı değil mi? seksen yediyi yazmışım buraya. Bir de doksan yedi var arkadaşlar burada. Demek ki e, üçgen yerine gelebilecek, yani yazabileceğimiz sayılar bizim nedir arkadaşlar? Şunlardır. bir, üç, dört, altı ve dokuzdur değerli arkadaşlar. Yani bize şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer hani bir önceki soruda bize sorulduğu gibi birler basamağındaki sayıyı, rakamı soruyorsa ben bütün bölünebilme kurallarını inceliyorum. Ama onlar basamağındaki sayıyı soruyorsa arkadaşlar burada üç ile ve dokuz ile bölünebilme kurallarına bakıyorum. Çünkü birler basamağı zaten var ortada. O yüzden iki ile işte beş ile dört ile altı ile ve on ile bölünebilme kurallarına bakmıyorum değerli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bu sorumuza. Aşağıda verilen sayıları asal çarpanlarına ayırınız ve asal sayıların çarpımı şeklinde yazınız diyor arkadaşlar. Şimdi e, çarpanı nedir dediğinde arkadaşlar, çarpanı nedir denildiğinde bakın şuraya yazıyorum. Çarpanını soruyorsa yetmiş iki hemen böyle çizgi çiziyorsun. Yani ne yapıyorsun burada? bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, işte üç çarpı yirmi dört, e, işte dört çarpı ne olur? Buradan on sekiz mi olur? Evet, on sekiz olur. İşte beş olmaz, altı çarpı ne olur? on iki olur gibi bu tarz şeyler yapıyorsun. Yani bu tarz bir bölüm, ikili çarpımları buluyorsunuz arkadaşlar. Ee, ama asal çarpanı diye soruyorsa bu mantıkta yapıyorsunuz. Bakın çarpanı denildiğinde şöyle yapıyorsun. Asal çarpanı dediğinde böyle yapıyorsun. yetmiş iki şimdi en küçük asal sayı nedir? iki. ikiye bölünüyor mu? ikiye bölünüyor. Evet, ikiye böldüm otuz altı. Bak bölümün sonucunu buraya yazdım. Neye böldüysem onu buraya yazdım. ikiye bölünüyor mu? otuz altı bölünüyor. O zaman bir daha daha böl. Böldüğümde on sekiz oldu. ikiye bölünüyor mu? on sekiz bir daha daha böl. dokuz oldu. ikiye bölünmüyor. O zaman ne yapıyorum? üçe bakıyorum. üçe bölünüyor mu dokuz? Evet, bölünüyor. üçe böldüğümde arkadaşlar üç oldu. üçü üçe bölünüyorum. bir oldu. Ta ki burada arkadaşlar sol tarafta biri buluncaya kadar bölmeye devam ediyorum. Neye bölüyorum? Asal sayılara bölüyorum arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi e, burada yetmiş iki dediğimiz sayı arkadaşlar neymiş? iki çarpı iki çarpı iki. Bir de üç çarpı üç var değil mi? Bunlardan oluşuyormuş. Şimdi ben burada asal çarpanlarını ayırdım. Şimdi asal sayıların çarpımı şeklinde yazmayı da nasıl yapacağım biliyor musunuz? Böyle yan yana çarptım. Onları şimdi toplayacağım. ikiden kaç tane var? üç tane var. O zaman bu iki üzeri üçtür. üçten kaç tane var? iki tane var. O zaman bu üç üzeri ikidir. Yani yetmiş iki dediğimiz sayının asal sayıların çarpımı şeklinde yazımı işte bu şekilde oluyor deriz arkadaşlar. Gelelim şimdi doksana. En küçük asal sayı iki, üç, işte beş, yedi, on bir. Bunları sırasıyla böleceğim arkadaşlar. Şimdi ikiye bölünüyor mu doksan? Bölünüyor. ikiye böldüm kırk beş. ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. Bir sonraki asal sayı kaç? üç. üçe bölünüyor mu? beş ile dördün toplamı dokuz. üçün katı. Evet doğru. üçe bölünüyormuş. üçe böldüm on beş. üçe bölünüyor mu? Bölünüyor. Bir daha daha beş. Şimdi üçe bölünmüyor artık beş. O zaman ne yaparım? Bir sonraki asal sayı ne? beş. beşe bölünüyor mu? beşe bölünüyor. beşe böldüm bir. Dolayısıyla burada biri bulduğum için artık bölmeyi bırakıyorum. Yani doksan dediğimiz sayı arkadaşlar iki çarpı üç çarpı üç çarpı beştir. ikiden bir tane var. iki üzeri bir. üçten iki tane var arkadaşlar. üç üzeri iki. beşten de bir tane var. beş üzeri bir. İşte onu da bu şekilde yapıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim buradaki sayıyı soruyor. Yani asal çarpanları vermiş. Bize sayının kendisini soruyor arkadaşlar. Bu tarz soruda ne yapıyorsun? A sayısı biliyorsun ki iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üçten oluşuyor değil mi? E tamam. O zaman şu iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki, dört tane ikinin çarpı nedir? on altıdır. on altı çarpı üç nedir arkadaşlar? kırk sekizdir. Demek ki A sayısı arkadaşlar burada kırk sekize eşitmiş deriz. Aynı şekilde burada da soru var. Bize yine B'yi soruyor burada. B sayısı ben ne biliyorum? iki çarpı üç çarpı üç çarpı beşten oluşuyor. iki çarpı üç çarpı üç çarpı beşten oluşuyor. Yani iki çarpı üç kere üç nedir? dokuz. dokuz çarpı beş. Şu beş ile ikiyi çarparsam on. Bir de dokuz ile çarparsam doksan. Demek ki B sayısı da arkadaşlar neymiş? doksanmış deriz değerli arkadaşlar. Evet, geliyoruz şimdi bu tarz soruya. Bunlar da okuldaki sınavlarda çıkabilme ihtimali yüksek olan sorular. Benim şimdi burada A eksi B artı D'yi bulabilmem için arkadaşlar A'yı bulmam lazım, B'yi bulmam lazım, D'yi bulmam lazım ki ondan sonra yerine yazıp o işlemi bulurum. Benim için çocuk oyuncağı artık. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda bakın nasıl gidiyoruz? Şöyle çapraz bir şekilde gidiyoruz. beş ile biri çarp beş. Değil mi? beş ile beşi çarp yirmi beş. yirmi beş ile üçü çarp yetmiş beş. yetmiş beş ile üçü çarp iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş ile ikiyi çarp ne olur? dört yüz elli. dört yüz elli ile ikiyi çarp dokuz yüz. Yani sen şöyle çapraz çarpıyorsun, yan, yan taraftakini buluyorsun. Çapraz çarpıyorsun, yan taraftakini buluyorsun. Çapraz çarpıyorsun, yan taraftakini buluyorsun. Çapraz çarpıp şu yan taraftakini buluyorsun. Çapraz çarpıp bu yan taraftakini buluyorsun. Anlaştık mı? O zaman ben A'yı dokuz yüz olarak buldum. Tamam. Eksi B'yi dört yüz elli olarak buldum. Artı D'yi ne bulmuşum? yetmiş beş. dokuz yüzden dört yüz elliyi çıkarırsam dört yüz elli olur. dört yüz elli artı yetmiş beş de nedir arkadaşlar? beş yüz yirmi beştir. Yine bu soruda dikkat edin, kesinlikle sınavlarda çıkabilme ihtimali yüksek sorulardan birisi, birisidir değerli arkadaşlar. Gelelim şimdi bir sonraki tarzdaki sorumuza arkadaşlar. Bu soruda ne diyor bize? Bu soruda diyor ki asal çarpanlarına ayrıldığında her bir asal çarpanın kuvveti bir olan doğal sayı karesiz sayı denir diyor. Hmm. Arkadaşlar bu yeni nesil tarz dediğimiz sorular böyle. Size böyle hiç karşılaşmadığınız bir sayı söylüyor. Sayı ismi söylüyor. Mesela burada karesiz sayı. Sizin bu videoyu izleyen arkadaşların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun hiç bu zamana kadar duymadığı bir tabirdir bu. Karesiz sayı. Bu tabiri senin şu ana kadar bilmiş olman sana bir avantaj sağlar mı? Hiçbir şekilde sağlamaz. Sen yeter ki soruyu dikkatli oku. Şimdi tanım ne diyor bak. Asal çarpanlarına ayrıldığında her bir asal çarpanın kuvveti bir olan doğal sayı karesiz sayı denir diyor.
Burada bu tarz sorularda yeni nesil soru dedi, e, sorularda arkadaşlar böyle bir tanım verir. Hemen akabinden ne yapar size örnekle bunu açıklar. Örnek bak otuz sayısı otuz eşittir iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir biçiminde ayrıldığından bir karesiz sayıdır. Neden? Çünkü asal çarpanlarını ayırmışım. Her bir çarpanın kuvveti bir. Yani bu çarpanların her birisinden bir tane varmış. Tamam. Buna göre diyor aşağıdaki sayıların karesi sayı olanları belirleyin diyor. Tamam. Bakalım şimdi arkadaşlar. yetmişi arkadaşlar ikiye böldüm otuz beş. Önce asal çarpanları ayırmam gerekiyor ki ondan sonra karar vereceğim. E, üçe bölünmez. E, beşe bölünür mü? Bölünür. E, yedi. yediye bölündü bir. Yani yetmiş sayısı arkadaşlar nedir? iki çarpı beş çarpı yedidir. E, her birisinden bir tane olduğu için ne oldu? Kuvveti bir tane oldu değil mi? Dolayısıyla bu arkadaşlar karesiz sayıdır. Doğru mu? yüz otuza bakalım şimdi. ikiye böldüm altmış beş. beşe böldüm on bir. on bire böldüm bir. Değil mi? Tamam. yüz otuz sayısı da arkadaşlar nedir? iki çarpı beş çarpı on birden oluşur. Her birisinin çarpımı bir tane olduğu için kuvvetleri de birdir. Yani bu da karesiz sayıdır arkadaşlar. yüz elliye bakalım. ikiye böldüm yetmiş beş. üçe böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm iki. Ne oldu şimdi arkadaşlar yüz elli sayısı? Hemen şuraya yazalım. yüz elli sayısı iki çarpı üç çarpı, bakın iki çarpı üç çarpı beş çarpı beş oldu değil mi? Yani yüz elli sayısı arkadaşlar iki çarpı üç çarpı beş üzeri iki oldu. Çünkü beşten iki tane var. E, her bir e, her bir asal çarpanın kuvveti bir olması gerekmiyordu. O, gerekiyordu. E, burada ne var? iki var. O zaman bu karesiz sayı değildir arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi gelelim iki yüz altmışa. ikiye böldüm yüz otuz. ikiye böldüm altmış beş. Zaten ben iki tane ikiyi gördükten sonra direkt durmam lazım. Çünkü zaten demek ikiden birden fazla çarpan var. Ee, yine de devam edelim biz. üçe bölünmüyor, beşe bölünüyor. on kaç oldu arkadaşlar? on üç mü oldu? E, on üçe böldüm bir. Yani bu iki yüz altmış sayısı iki çarpı iki çarpı beş çarpı on üç. Yani iki üzeri iki çarpı beş çarpı on üçten. Yani arkadaşlar burada da bir olmadığı için ne olur? Arkadaşlar bu da karesiz sayı olmaz diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, yine gelelim bu tarz sorulara. Mesela okulda bunlardan çıkmaz arkadaşlar ama deneme sınavlarına ya da herhangi bir özel okulun ya da bir kurumun bursluluk sınavına girdiğinizde bu tarz sorularla karşılaşırsınız. Ama ben açıkçası okulda bu soruyu sorarım açıkçası. Yani bu soruların da sorulması lazım. Aksi takdirde siz yeni nesil ya da değişik sorular çöz, çözdürülmüyorsanız okulda ve bu sorularla karşılaşmıyorsanız kendinizi nasıl daha bir üst seviyeye taşıyacaksınız ki? Bu mümkün mü? Değil. Ama maalesef günümüz eğitim sisteminde hani böyle sadece böyle basma kalıp sorularla öğrenciler yetiştirilmeye çalışıyor. Öğrenci farklı bir şekilde düşünmeye, farklı sorular çözdürülmeye e, şey yapılmıyor arkadaşlar. Hani sevk edilmiyor, teşvik edilmiyor. O yüzden bizler sizlerle beraber burada farklı tarzdaki soruları da çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, şimdi bu soruda mesela A herhangi bir doğal sayı olmak üzere diyor. Daire içindeki A sayısının, yani bu bu şekildeyse bakın bu bir sayı değil mi? Bu A sayısının farklı asal çarpanlarının çarpımına eşittir diyor. Hmm. Yani ben burada arkadaşlar A'nın e, asal çarpanlarını bulacağım. Farklı olanları da çarpacağım. İşte o buradaki e, yuvarlak içerisindeki A ona eşit olacakmış değil mi? Şimdi bakalım seksen dördü bulalım. seksen dördü ben ne yapacağım öncelikle? seksen dördü asal çarpanına ayıracağım. ikiye böldüm kırk iki, ikiye böldüm yirmi bir, üçe böldüm yedi, yediye böldüm bir değil mi? Tamam. Bak dikkat et. Farklı asal çarpanların çarpımına diyor. Yani arkadaşlar şuradaki yuvarlak içindeki seksen dört farklı asal çarpanlarına iki. ikiyi bir daha daha yazmıyorum farklı olacağı için. üç ve yedi. iki kere üç altı, altı kere yedi nedir arkadaşlar? kırk ikidir. Yani ben e, yuvarlak içindeki seksen dört gördüğüm yer artık kırk iki yazabilirim. Buraya da kırk iki yazdım bu şekilde. Anlaştık. Şimdi gelelim doksanı bulmaya. Hemen onu da şuraya yazalım. doksanı bölüyorum şimdi. ikiye böldüm kırk beş. Ondan sonra üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Ee, arkadaşlar şimdi e, doksan dediğimiz sayı, yani yuvarlak içindeki doksan sayısı neye eşittir? iki. üçü bir daha, e, bir daha yazıyorum. Bir kez yazıyorum. Bir daha yazmıyorum. İki defa olsa da bir kez yazıyorum. Çünkü tanım bana onu söylüyor. Benden onu istiyor. Farklı asal çarpanın çarpımına eşit olması gerekir diyor. Tamam, bir de buraya beşi yazdım. iki kere üç altı. altı kere beş nedir arkadaşlar? otuzdur. Yani ben bunu gördüğüm yerde otuzu yazdım. kırk ikiden otuzu çıkardığım zaman ne oldu arkadaşlar? on iki olmuş oldu diyoruz. Evet, dersimizi mükemmel bir soruyla odak, e, son, e, sonlandırmak istiyorum. E, bu mükemmel soruyu da yine sizlerle çözeceğiz arkadaşlar. Ve çözmek için sabırsızlanıyorum. Hemen şimdi başlıyorum. Evet, bak şimdi yine bir tanım vermiş, bir yol göstermiş size. Ondan sonra demiş ki onu o şekilde yap demiş. Bu sonucu da öyle bul demiş. Tamam, bulacağız bakalım. Bak, üçgen gibi bir sayı olsun. Bu daire içindeki sembolü ne demekmiş? Üçgen sayısından küçük en büyük asal sayı göstermektedir. Anladın mı çok fazla? Anlamadım. Bu tarz sorularda böyle anlamayabilirsin takta. O yüzden sana örnek verir burada bak. Mesela yuvarlak içerisindeki on dediğimiz zaman neye eşitmiş? yedi. Ha, burada biraz oturdu. Ne demek istiyor demek ki? Bak, bu içerideki sayıdan küçük en büyük asal sayı. ondan küçük en büyük asal sayı nedir? yedidir. Ha, demek ki aslında buradaki on dediğimiz şey yediye eşittir diyor. Tamam. E peki o zaman bunu nasıl çözeceğim ben? Arkadaşlar içten dışa doğru çözeceğim. Öncelikle ben buradaki yirmiyi bulmaya çalışacağım. Ondan sonra kırkı bulmaya çalışacağım. O bulduğum sayıyla o bulduğum sayıyı toplayacağım. O zaman yirmiden küçük en büyük asal sayı nedir arkadaşlar? En büyük asal sayı on dokuz mudur? Tamam, on dokuzdur.
kırktan küçük en büyük asal sayı nedir arkadaşlar? otuz dokuz değildir, otuz sekiz değildir, otuz yedidir. Tamam, onu da bulduk. O zaman burada yuvarlak içerisindeki yirmi gördüğüm yere on dokuzu yazıyorum. E, kırk gördüğüm yere de arkadaşlar otuz yediyi yazıyorum. Yani bu sayı şöyle mi oldu? on dokuz artı otuz yedi oldu değil mi? E tamam. E peki bu neye eşittir? İçeridekileri toplayayım ben. yedi ile dokuzu topladım arkadaşlar. altı, on altının altısı elde var bir. üç ile biri topladım dört, bir de elde vardı. Ne vardı arkadaşlar? elli altı. Şimdi bu ne oldu arkadaşlar? Bu şuna dönüştü değil mi? Bu elli altı sayısı neye eşit? Ne demek istiyor? elli altıdan küçük olan en büyük asal sayı. elli altıdan küçük olan elli beş asal değil. elli dört asal değil. elli üç asal mıdır arkadaşlar? Evet asaldır. Demek ki bunun cevabı da elli üç olmuş olur değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde asal sayı konusunu sizlerle beraber işledik ve bu konuda sizlerin karşısına gelebilecek tüm soru çeşitlerini çözmeye çalıştık arkadaşlar. Kuşkusuz bundan sonraki süreçte yine farklı soru tarzlarıyla yine soru çözümlerimiz, e, soru çözüm videolarımızda karşınızda olacağız arkadaşlar. E, o yüzden mutlaka ama mutlaka bizlerle takipte kalın. Bizleri takip ediniz değerli arkadaşlar. Onun için ne yapın? YouTube kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın, videolarınızı beğenip yorum yapmayı unutmayın ve bu tarz videoların daha geniş kitlelere yayılabilmesi için sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi ve bu şekilde bizlere destek olmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdilik dersimiz bu kadar.
Oh yeah.